Ha.
Gizli sekmeden şey yapacak Mr. Koston, kendine basacak habire.
Ben de Koston'a basacağım.
Abi. <laughs> Tamam, ben de Göktuğ'a basarım. Göktuğ da sola basar.
Yusuf da bana basar. Oo.
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Hiç bakmadan çıkayım mı? Hiç bakmadan oyundan çıkayım mı?
Hayır oğlum, öyle iş mi olur?
Hayır.
Bence biz bakalım Yusuf.
Bana at ben söyleyeyim. Bana at ben söyleyeyim.
Aynen.
At bana. Selamünaleyküm.
Abi aşırı merak ettim ne olduğunu.
<laughs> Tamir!
Hiç söyleme.
Tamir! Abi!
Sizlerle bir challenge yapacağız. 200 gün boyunca uyumama challenge diye.
Var gibi diyebiliriz ama büyükler yok yani hani şey olarak.
Abi tek.
Oo, Göktuğ YouTuber'ları küçük gördü.
Hayır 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 hayır.
Oy!
Ne?
Hayır.
Oy! Göktuğ YouTuber'ları küçük dedi.
Abi tamam.
Eyvah!
Siz bunlara inanmayın.
Göktuğ onları adamdan saymadı.
Zorbalıkta üstüne yok. Detaylar az sonra. Uzmanlara göre bu tür davranışlar sosyal medyada gün geçtikçe yayılıyor.
Adamlara niye böyle laf atıyorsun?
O zaman bir şey diyeyim mi? İkinci video geliyor. Sağ tarafa Koston'u koyuyorum, sol tarafa Göktuğ'u koyuyorum. Asıl Göktuğ adam değil. Size 1 milyon dolar verecekler Göktuğ ama Koston'u uçurumdan aşağı atacaksın.
Abi gene
Белые розы тронута, в бледно-белом свете тонут города.
Koston sana 1 TL veriyorlar ama
yaparım.
<laughs> oğlum dur, daha söylemedim.
Bak bak işte, bak işte ya, bak işte.
Ama daha söylemedim, dur. Her sabah Göktuğ'u öpeceksin.
Abi beleşe yaparım ben bunu.
Dudağımı mı şey yapacağım abi böyle, gel gel
<laughs> Evet.
Abi.
Mr. Koston yapacağım.
Abi ben direkt yapışalım.
<laughs>
Ben direkt yapışalım.
Bir de insan bağlanıyor, bir sorumluluk oluyor sende.
Evet.
Yani ilgilenmen gerekiyor abi.
İnsandan farkı kalmıyor bu arada o kedinin.
İşte sonra bir gün arkadaşların geliyor, Yunus'a bağlıyorlar kedini, salıyorlar abi okyanus.
Hiç sorma ya.
Abi bunlar nasıl?
Denize salıyor bazıları.
Abi bunlar nasıl?
Bazıları <laughs> denize salıyorlar biliyor musun bazıları?
<laughs> Abi.
Gidiyor boğuluyor.
Sonra kedi boğuluyor. Abi yazıklar olsun. Bak şimdi Göktuğ miyavlarken böyle miyavlıyor chat.
Meow meow nigga.
<laughs> Oğlum
<laughs> Hayır hayır.
Lan elmas pantolon var şurada.
adamın tipe bak, adamdan başka ne ses çıkabilir chat, ama ne yapayım?
Meow meow nigga.